Korkuyu mu seçiyorsun yoksa gücünü mü? Şunu bilmeni istiyorum. Eğer sen korkuyu seçiyorsan o zaman gücünü bastırmak için korkuyu kullanıyorsun demektir. Neden biliyor musunuz? Çünkü hangi konuda korkuyorsanız büyük bir olasılıkla onun altında yatan bir kapasiteniz var ve o kapasitenizi kontrol etmek için korkuyu kullanıyorsunuz. Bu gerçek mi diye sorabilirsiniz. Bu korku gerçek mi? Ki çoğunlukla korku da gerçek değildir. Dediğim gibi gücünüzü bastırmak için, kontrol etmek için ne kadar korkuyu kullanıyorsunuz? Gücünüzü kullanmaktansa korkuyu seçiyorsunuz. Peki şimdi yorumlara yaz. Sen hangisini seçiyorsun? Evet, belki şu ana kadar korkuyu da seçmiş olabilirsin, gücünü de. Ancak şu andan itibaren neyi seçiyorsun? Gücünü mü yoksa korkuyu mu? Haydi yorumlarda buluşalım.